Çocuklarda uyku sorunu ve çözüm önerileri. Her ebeveyn uyku saati gelen çocuğunun tek başına uykuya dalabilmesini ve bütün gece aralıksız uyumasını ister. Ancak günümüzde çoğu aile bu konuyla ilgili problem yaşıyor. Bazı çocuklar gece olunca yatmamak için direnirken bazıları da gece yarısı uyanıp anne ve babasının yanında uykularına devam etmek istiyor. Peki uyku sorunları neden olur? Sırayla bakalım. Kabuslar. Çocuklarda en sık görülen uyku bozukluklarının başında yer alır. Bu durum üç beş yaş arasında daha fazlayken tüm yaş gruplarında da meydana gelebilir. Stresli ve kaygılı dönemlerde daha sık kabus görülebilir. Bunun belli bir tedavisi yoktur fakat vakalarda uyaranlar önemlidir. Örneğin çocuklar etkilenebilecekleri çizgi filmler seyrettiklerinde, şiddet içeren oyunlar oynadıklarında veya korku hikayeleri duyduklarında kabus görmeleri artabilir. Uyku terörü. Kabuslardan sonra en çok karşılaşılan uyku problemidir. Çocuk uyuduktan iki üç saat sonra ağlayarak ve bağırarak korku içinde gözlerini açar. Bunu yaparken aslında ağır uykudadır. Ancak yaşanan uyku teröründe gözler açık olduğu için ebeveynler onları uyanık zannederler. Çocuk bu sırada uyandırılmaz ve tekrar yatırılırsa sabah bu durumu hatırlamaz. Uyur gezerlik. Sıklığı önemlidir. Genellikle dört sekiz yaş civarında başlayıp ergenliğe doğru azalma gösterir. Uyur gezerlikte de yine gözler açıktır ama bakışlar donuk ve hareketsizdir. Emniyet tedbirleri çok önemlidir bu durumda. Çünkü çocuk uyku sırasında bilinçsizce yaptığı eyleme devam edebilir ve bu da tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Narkolepsi. Uyanıkken aniden gelen uyku ataklarıdır. Kişi konuşurken veya yemek yerken bir anda uyuyakalır. Buna bazen ayaktayken yere düşmeler de eşlik edebilir. Gündüz olan bu uyku ataklarının sıklığı çocukların günlük yaşam kalitesini olumsuz yönde etkileyebilir. Aniden düştüğünde kafasını çarpmasına ve çocukta ciddi bir hasar oluşmasına neden olabilir. Huzursuz bacak sendromu. Gündüz genellikle fazla sıkıntı yaratmaz. Gece uykuda veya istirahat halinde ortaya çıkar. Bacaklarda ağrı, karıncalanma gibi huzursuzluk hissi yaratır. Huzursuz bacak sendromunun altında yatan farklı tıbbi durumlar olabilir. Çocuklarda demir ve B on iki eksikliği, böbrek hastalığı bunlardan bazıları olabilir.
Çocuklarda uyku bozukluğuna neden olabilecek faktörleri sıralarsak, çocuğun mizacı, anne, baba ve çocuk arasındaki iletişim, beslenme, hastalık, fiziksel koşullar ve yatma saatleri. Çocuklarda daha sağlıklı uykuya yönelik önerileri ise şöyle sıralayabiliriz. Çocuğun yatağının korunaklı olması, yatağa uyanık halde bırakılması ve kendi kendine uyumayı öğrenmesinin sağlanması, sallanma ve emme gibi bir araç kullanılmadan uyumanın öğretilmesi, odanın çok karanlık olmaması, uyku saatlerinden ödün verilmemesi, uyuduktan sonra çocuğun yerinin değiştirilmemesi, sevdiği bir oyuncağı ile uyumasına izin verilmesi, uykudan önce masal anlatılması veya ninni söylenilmesi, yatağa aç olarak yatırılmaması, gece uyarıcı özelliği olan besinlerden uzak tutulması.